Kolay gelsin. Bahçe sefası mı? Ya ne sefalık halimiz var ya. <laughs> Ay ortalık mis gibi limon kokuyor ya çok güzel. Değil mi? <laughs> Sizin için yaptım. Gerçekten? <laughs> Aa zahmet etmişsin valla mahcup oluyoruz sana. Ay yok canım ne olacak. Ya tek başına yemek yapmanın da yemenin de hiç keyfi yok. Ay çocuklar bayılacak. <laughs> Afiyet olsun. Pardon şuna bakmam lazım. Tabii. Alo İpekciğim. Ah canım benim. Evet ameliyat iyi geçmiş. Aldım haberini. Çok sevindim. Dönüyor musunuz bugün İstanbul'a? Tamam canım. Döner dönmez beni ara doktoruna konuşacağım. Tamam tatlım hadi anneciğine de çok selamlar. Tamam hadi hoşça kal. İyi yolculuklar. Oh Allah'ım çok şükür. Hasta çocuklarımızdan biri. Almanya'da ameliyatı iyi geçmiş İstanbul'a dönüyorlar. Aa, hatırladım. Çok sevindim. Gözün aydın. Ay vallahi üzerimden büyük bir yük kalktı. Vallahi kendinde ne kadar gurur duysan az biliyor musun? İnsanlar vergi ödememek için sahte vakıflar kurarken, hırsızlık yaparken... ...senin çaban gerçekten kıskanılmayacak gibi değil. Vallahi temiz tutmak o kadar zordu ki. Ya bir de bu kadar dara düşmüşken. Neler duyuyoruz? Böyle şeyleri kendi çıkarları için kullanan insanlar filan Çok fena. Ay Allah korusun. Ölsem daha iyi. Baksana saçlarımdaki beyazlar hep titizlenmeler yüzünden. Ay ne beyazı canım. Beyazın falan yok. Var var. Yok yok. <laughs> i̇şte otel bu. Bu birhane mi kurtaracak baba bizi? <laughs> Haklısın tabii suç bizde. Öyle görkemli, ihtişamlı yaşattık ki size hayatı. Çıktığınız yeri beğenmiyorsunuz. Ne oluyor? Oğlum otelini göstermeye geldim. İyi tamam hadi gördünüz. Yolla. Sezon sonunda gelip yara hasılatı alacaksın zaten. <laughs> ben bırakır mıyım lan sana buranın işletmesini? He? Sen ne anlarsın işletmeden? Ahıra çevirmişsin burayı. Bak buraya gelip benim huzurumu kaçırmak yok. İşim gücüm var benim. Tamam Ortaklık kağıt üstünde. Ne işte ben de iş konuşmaya geldim. Ya sen bizim payımızı al ya biz senin. satmıyor mu Ya. Satacaksın. Hem de eşek gibi satacaksın. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bura bizim, sen ne yapıyorsun? Sizin mi? Biz sizinle mi ortak olduk yani şimdi? Siz kiminle ortak oldunuz oğlum? Abi. Baba. Satmıyor Yıldız'a da söyledim. Ne söyledin lan sen Yıldız'a? Sen Yıldız'a ne söyleyebilirsin lan? Niye? Otelin sahibi değil mi? Sen kimsin? Bana bak. Ben sana onunla konuşmayacaksın demedim mi? Ha? Karımın peşinde dolaşmayı bırak. ...en azından başkalarının, sevgililerinin kuyruğunda gezecek kadar haysiyetsiz değilim. Lan ne diyorsun sen lan? Baba dur! Gel lan! Baba, dur. Ne diyorsun lan? Baba! Baba dur! Dur! dur. Al git lan babanı! Her... Dur. Dur. Baba dur! Ben, baba, dur. Al. Abi! Baba dur! Ben, dur. Baba dur. dur! Gel lan! Yeter lan! Çıkın buradan! Ne ediyorsun lan? Bırak sana! Ha? Baba! Göreceksin! Yeter lan! Çıkın artık! Göreceksin lan! Göreceksin! Yürü git lan geldiğin Geri dön! Hayvan! Sakin ya.